Merhabalar sevgili hanımlar. Gökçenin Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için çok güzel bir model çıkarttım. İğne oyasından tığ oyasına çevirdim. Bu model hem düz yazmanıza hem de desenli yazmalarınıza çok güzel yakışacak. Hepinizin kolaylıkla yapabileceği harika bir model oldu. Modelime geçmeden önce küçük bir hatırlatmayla devam edelim. Kanalıma hala abone değilseniz videomun hemen sağ alt köşesinde abone ol yazısına basarak ücretsiz bir şekilde hepiniz abone olabilirsiniz. Ayrıca bildirim zilini aktif hale getirseniz paylaşmış olduğum bütün videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz hanımlar. Dediğim gibi çok güzel modelimiz. Şimdi renklerimizle başlayalım. Altın Başak 50 numara. İplerimin hepsi altın başak hanımlar. 328, 581. Bunun numarası yok. O yüzden veremeyeceğim. Daha önceden elimde vardı. Çok güzel bir saks mavisi. Bir de yazmamla birebir aynı olan Altın Başak 197 numara. Tığımda 21 numara. Alt tığ battısını 3 zincir çekerek yaptım. Hemen modelimi de göstermek istiyorum. Modelim de bu şekilde. Gerçekten çok güzel oldu. Yapılışı da çok kolay. Ben modelime devam edeceğim ama sizlere yine de ilk baştan göstereceğim. İlmeğinizi yaptıktan sonra herhangi bir tığ battısının içinden ilmeğinizi sabitleyebilirsiniz hanımlar. Hemen şöyle göstereyim. Şuradan hemen başlayalım. Yine de ilmeğimi yapılışında göstereyim. Böyle herhangi bir tığ battısının içinden ilmeğimi sabitliyorum. Burada da devam edelim. 1, 2, 3 zincir çektim. Sıradaki tığ battısından kapattım.
İsterseniz direkt bu modelden başlayabilirsiniz. İsterseniz 3 tane tığ battısı yapıp modelinizi kurabilirsiniz hanımlar. Şimdi yaptığımla beraber 3 tane tığ battısı oldu. Hemen modelime geçiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çektim. Aynı tığ battısının içinden kapattım. Bir zincir, bir doladım. Aynı tığ battısından girdim. 2, 2 çıktım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir. Hemen yaptığım minik trabzan altından kapattım. Bir zincir, bir doladım. Aynı yerden girdim. 2, 2 çıktım. 7 zincir kapattım. Bir zincir, bir doladım. Yine aynı yerden girdim. 2, 2 çıktım. 7 zincir yaptım. Trabzan altından kapattım. Bir zincir, bir doladım. Aynı yerden girdim. 2, 2 çıktım. 4 oldu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir. Yine aynı işlemi yapıyorum. Böyle 5 tane yaptıktan sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çektim. Yine aynı işlemi burada yaptım. Yine 7 zincir. 7 zincir çektim. Aynı yerden tekrar kapattım. En tepesinde hanımlar 2 tane böyle kiprik yaptım. Onlardan hariç burada 2, 4, 5 tane kipriğimizi yaptıktan sonra 2 de tepede oluyor. Şimdi buraya 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir çektim. 1, 2, 3. tığ battısından kapattım. Hemen yanına tığ battısına bir sık iğne ile geçişimi yaptım. Bu şekilde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir aynı yerden kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincir.
Aynı yerden kapattım. Boy boy büyütüyorum hanımlar. 7, 10 oldu. Şimdi 3 yine fazla çekeceğim. 13 zincir çekeceğim. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 zincir. Aynı yerden kapattım. Bu şekilde 7, 10, 13. 2 zincir, yanındaki tığ battısına geçiş yaptım. Burada mesafesi çok yakın olduğu için çok bol duruyor hanımlar. Hoş durmadığı için buraya ben 2 zincir çektim. 3 zincirle devam ediyorum. 3 zincir sıradakinden kapattım. 3 zincir sıradakinden kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çekip aynı yerden girip kapattım. Bir zincir, bir doladım. Yine aynı işlemi burada da yapıp modelime devam ediyorum. Ama siz buradaki ara mesafesini bu kadar yakın olmasını istemiyorsanız ben model olarak çıkarttım. Siz birkaç tane daha arasını, tığ battısını açabilirsiniz hanımlar. Burayı bu şekilde şöyle göstereyim. Burayı böyle yaptıktan sonra buraya da aynı işlemi yapıp birinci sıramız bu şekilde devam ediyor. Şimdi modelimin tersini çeviriyorum. Kırmızı ipliğimle tekrar devam ediyorum. İlmeğimi yaptım. Şöyle göstereyim. Şurada yapmış olduğum ortadaki 10 zincirli olan kipriğimin içinden ilmeğimi sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir, 6, 7, 8 zincir hanımlar, pardon. Hemen buradaki ilk kipriğimden kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir. Ortada bir kiprik bırakıyorum. Diğerinden kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir. Ortada bir bıraktım. Diğerinden kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir ve son kipriğimden de kapattım. Bu şekilde 4 tane yuva oluşturmuş olduk. Şimdi modelimin düz kısmını çevirdim.
Yapmış olduğum zincirimin içinden bir sık iğne ile sabitledim. 1 2 zincir kapattım. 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 Buraya 6 tane yapacağım. 2 4 5 oldu. 6. Böyle ikişer zincir çekerek pimpirikle dolduruyoruz. Diğer zincirime geçiş yapıyorum. 2 zincir kapattım. 2 zincir kapattım. 2 zincir kapattım. Hepsinin içine ikişer zincir çekerek 6 tane dolduruyoruz. 2 4 5 oldu. 6. Diğerine geçiş yaptım. 2 3 4 5 6 ve son yuvama geçtim. 2 zincir kapattım. 2 zincir kapattım. 2 oldu. 2 zincir kapattım. 3 2 zincir kapattım. 4 2 zincir kapattım. Hemen şu ipimi de şu arada yok ediyorum. 2 4 5 oldu. 2 zincir çektim. Kapattım. 6 ve buradaki yine kipriğimin içinden bir sık iğne ile sabitlemesini yaptım. Burasının daha düzgün durması için şöyle göstereyim. Şöyle sıkılıyorum. Bir zincir çektim. İpimi kesip hemen arkasındaki fazla ipimi de kesiyorum. Gördüğünüz gibi modelimiz tamamlanmış oldu.
Hem ütülenmesi de çok kolay hanımlar. Gerçekten çok hoş bir model. Dediğim gibi hem düz yazmanızı hem de desenli yazmalarınızı renklendirecek harika bir model. Yapılışı da gördüğünüz gibi çok kolay. Bugünlük videom bu kadardı arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun.